Kapıyı açtım. Kapıdan girer girmez manzarayı gördüm. Evet. Manzarada kim var? Manzarada kumru var. Kumru ile koca danası var. Bol bol emmiş gene. Kızım, annen kurban olsun sana, bıktın bıktın, yeter artık, bıktın, vallahi bıktın. Rahat bırakmıyor mu annem seni? Kız cadı seni. Kalk pamuğum, kumrum, kalk kalk. Kalk annem kalk, yeter, onu emzirme artık, kalk. Şimdi yanından geçsem işte anne yüreği. Anne yüreği. Yapacak bir şey yok. Annesi istiyorsa rahatsız olmuyor demektir. Barbie, Barbie, tatlı kızım. Gördün mü bunların halini? Ha? Gördün mü bunların tatlış halini? Bak yanından da geçemiyorum. Öylece kaldım burada. Kumru, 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 Kumru. Seni çağırmadık. Sen emmene devam et. Kumru da iyi kilo aldı. Patates. Kızlar. Ben burada bekleyeyim mi? Barbie, gel anne. Gel. Size ıslak mama vereceğim bugün. Ben gittim, pazarımı yaptım. Size de ıslak mama aldım. Ya? Barbie sıcaktan mı yatıyor? Kızanı var. Kızan var onda. Zavallı kızım. Bu kediler niye böyle sık sık kızana giriyorlar ben anlamıyorum. Camları açacağım. Evlerse o şey yapsın, havalansın. Heh, gir kızım gir. Kız cadı hala anasının peşinde. Şuna bak, boyu kadar oldu. <laughs> Tuvalete girecekler. Tuvalete girecekler. Hadi gidin yapın çişinizi. Çişiniz varsa çişinizi yapın hadi. Kumları gene dökmüşler.
Niye tereddüt etti içeriye girmekte? Korktu. Kumru? Kumru bir şey mi gördün? Fare mare mi gördün yoksa? Yok canım. Hayırdır? <laughs> Hadi gel Kumru. Hadi kızım gel. Orayı kapatayım, içeriye gir. Bana bak güzel kız, bir daha anneni yeme, tamam mı? Tamam mı? Anneni bir daha yeme. Barbie. Ay güzel prensesim benim. Kızıma mama vereceğim şimdi, ıslak mama. Tamam mı? Kızıma ıslak mama vereceğim. Hadi çekilin bakalım. Geç. Koş. Şuna bak. Güzelce emdi. Rahat. Kumru gel hadi kızım. Gel, banyoda niye oturuyorsun? Hadi çık anne. Bir de güzel laf anlıyor ki akıllı kızım benim. Oy benim aklını yediğim. Heh. Ben gideyim bu pazardan aldıklarımı yerleştireyim. Değil mi Kumru Barbie? Değil mi akıllı kızım? Ha? Değil mi akıllı kızım? Mama mı istiyorsun? Nasıl da anlıyorlar, dışarıdan eve geldiğimde mama istiyorlar. Ben vereceğim şimdi sana mama. Tamam annem? Şimdi mama vereceğim.